Merhaba sevgili çocuklar. Ben Uğur Mumcu Kreşi'nden Dilara Öğretmen. Bizleri özlediniz mi? Sesinizi duyar gibiyiz. Evet, bizler de sizleri çok özledik. Kreşlerimizdeki eğitime kısa bir mola verilmişken, sizler evlerinizde dinlenirken hep birlikte eğlenelim ve öğrenelim istedik. Bugünkü etkinliğimizde sizlere ben eşlik edeceğim. Etkinliğimizin adı Temizlik adlı şarkı. Sabah kalkınca temizlik başlar. Önce elini yıka, sonra yüzünü yıka. Önce elini yıka, sonra yüzünü yıka. Bak ne güzel oldu, misler gibi koktu. Bak ne güzel oldu, misler gibi koktu. Sabah kalkınca temizlik başlar. Dişlerini unutma, güzel güzel fırçala. Bak ne güzel oldu, misler gibi koktu. Bak ne güzel oldu, misler gibi koktu. Kartal Belediyesi Kreş Müdürlüğümüzün bir sonraki videosunda görüşünceye kadar sevgiyle kalın, evde kalın. Hoşça kalın çocuklar.